İsmim Ferah Kızılay Soysal, Malatya'dan geldim. Ee, Ankara'ya gelene kadar herkes seferber olmuş durumda ama Ankara'ya geldik, işte diyorlar ki ne olur çorba için, biz yardım edelim. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve herkese, tüm insanlara sonsuz teşekkürler. İzmir ve Ankara'da tüm insanlar seferber olmuş durumda. Halkı mı dersiniz, belediye çalışanları mı dersiniz, Büyükşehir Belediyesi mi dersiniz? Hepsi mesela AFAD yerleştirdi bizi otele. Ee, Milli Eğitim'den ayrı geldiler, sağlık personeli ayrı geldi. Ee, yani en azından manevi olarak yalnız olmadığımızı bilmek böyle bir aşamada. İzmir'in halkının, Ankara'nın halkının, en azından kamu kurumlarının, belediyelerin özellikle yanımızda olduğunu bilmek çok güzel. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum, minnettarız. Ve biz otele geldik. Kordon Otel'de kalıyoruz. Sahibi de duyuyorsa, devletin hiçbir şeyi yokmuş, yardımı yokmuş, sonradan öğrendik. Tamamen gönüllülük esasına dayalı bizlere kapılarını açmış. İyi ki de diyorum İzmir'e gelmişiz. Ya biz zaten İzmir'e yerleşmeyi düşünüyorduk ama insanlar gerçekten burada yardımcı olmak için e, o kadar seferber olmuş durumdalar ki. <laughs> Buraya geliyoruz, burada aynı şekilde demek ki insanlık ölmemiş diye düşündüm. Bence bu kültür düzeyi mi dersiniz, yaşam tarzı mı dersiniz bilmiyorum.
Şu an buradan ne yardım alacaksınız? Bir kira bir yuvaya mı başvurdunuz yoksa?
Ee, bir kiva, bir yuvaya başvurduk. Bu
Kalkayım mı?
Depremden etkilenen ve deprem bölgesinden kentimize gelen e, kişilere yönelik burada bir e, psikososyal destek ekibimize bir karşılama yapıyoruz. Burada e, psikolojik ilk yardımı arkadaşlarımız gerçekleştiriyorlar. E, psikolog, sosyolog, sosyal hizmet uzmanı ve çocuk gelişimcilerden oluşan bir ekibimiz var. E, bu ekip e, aynı zamanda çocukların e, bu depremi, bu afeti en az seviyede yaşamaları için bir e, alan yarattılar. Burada çocuklarla da ilgileniliyor. Aynı zamanda e, depremden İzmir'e gelen ve İzmir'de e, barınma ihtiyacını da yüz elli üç numaralı telefondan alarak buradan da barınma ihtiyacına dair e, erzak, bot, giysi yardımlarını Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımız aracılığıyla e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Yani bir yıkım oldu. Yani, yani çok zorlandık. Yani zaten yani evimiz yan yattı bizim.
Evinizin durumu ne?
Ee, zaten işte sabaha karşı oldu. Yani fark edemedik zaten. İşte yağmur da yağıyordu. Şiddetli yağmur yağıyordu. Ee, fark edemedik. Apar topar çıktık zaten. Yani biz de nasıl çıktığımızı bilmiyoruz. Yani bir şekilde ama çıktık. Ee, yani benim üç tane de kızım var.
Allah korumuş, yan yatmış evden çıkmayı nasıl başardınız?
Ee,
Kaçıncı katta?
yani bizim marifetimiz değil, bilmiyorum yani bir anda en üst kattaydık biz. Zaten oralar genelde hep dört kat, beş kat, tamam daha yüksek bina, şeyler de var da binalar da var. Ama biz yani dördüncü kattaydık.
Hı hı hı.
Ee, yani apar topar çıktık zaten. Ee, yani müthiş bir sarsıntıydı, müthiş bir şeydi yani sallantı, bilmiyorum yani bir insanı tutarsanız böyle silkelersiniz ya, böyle yani şiddetli bir şekilde.
Hemen biz de iki sene önce burada yaşadık.
Yani dolapların yıkılması var. Zaten ben çocukların odasına hemen koştum zaten. Saniyesinde yetiştim. Yani uyandım, hemen yetiştim çocukların odasına. Yani dolap yıkılıyordu, ayağımı koydum. Yani bilmiyorum zaten farkında değiliz. Neyse, bir şekilde çıktık yani hemen. Zaten artçının da geleceğini ben biliyordum. Bir artçı da gelme ihtimali vardı yani böyle şiddetli bir depremde. Tabii biz işte tahliye ettik, hemen çıktık. Zaten üç beş dakika sonra mı, beş dakika sonra mı, on dakika sonra hatırlayamıyorum yani ben. O açık alana çıktık. Zaten şey oldu yani ikinci artçı da geldi. Ortalık karanlıktı zaten. Yani yağmur yağıyor, bilmiyorum, çok şiddetli de yağmur vardı.
Üstünüzü başınızı alma fırsatınız falan oldu.
Yani zaten çocuklara montları kapın çıkın dedim. Yani başka bir şey hatırlamıyorum. Zaten işte kapının girişinde vestiyer var. Yani montunu kapan. Yani terlikle mi, terliksiz zaten <laughs> çocukların bir kısmı terliksiz çıktı. Ee, Yağmurun altında. Yani bekledik mecbur sabah günün aydınlanmasını, yani mahşer yeri gibiydi. Bağırtılar, çağırtılar. Yani farkında değildik. Yani bina yan mı yattı, çöktü mü? Yani her taraf yıkılmış, yollar yarılmış. Yani böyle bir şey enteresan yani. Tabii mecbur kaldık yani dört beş gün çıkamadık. Yani köyde köy bağlantısı var.
Tabii bir de o var değil mi?
Çocuklar arabada yattık biz dört beş gün boyunca. S M S yoluyla işte ulaşmışlar bizim kıza. Bizim kız burada İzmir'de Demokrasi Üniversitesi'nde okuyor. İşte onun hocaları aradılar. Yani sağ olsunlar, yani belki elli kişi, ben hatırlayamıyorum yani belki yüz kişi.
Allah razı olsun hepsinden.
Yani çok arayan insan oldu. E, tanımıyorum. Neyse birileri bağlantı kurdu. Dediler ki işte burada yurtlar var. Biz sizi burada misafir etmek istiyoruz. Lütfen buraya gelin.
Üniversite hocalarının daveti üzerine mi?
Tabii tabii üniversite hocaları onların ısrarla, yani onlar aradılar.
Evet, evet.
Yani artık nasıl, yani şimdi yani şunu da söyleyeyim ben, yani televizyon ya da internetten takip etmediğimiz için yani olmadı.
Evlerini açan öğrenciler, sağ olsun yurtlar yani.
Yani internet yok zaten, elektrik de yok. Misafir ettiler, karşıladılar bizi burada. Anlatamam, konum attılar. Gecenin bir vaktinde geldim ben. Gece saat on iki miydi ne? Bize konum attılar. Yani geldik biz yurdun önüne, kapıda karşıladı. Zaten biz işte kilitli zaten, dışarıdan girme şansı yok. İçeriden açılması gerekiyormuş öyle bir uygulama. Bence de doğru bir uygulama yani dışarıdan kimin geleceği. Neyse kapıyı açtılar, karşılama, o hemen yeri göstermeler, hemen ihtiyacınız, yemek yedir. Gece saat on iki.
Büyük şanslıyız şu anda. Yani herhangi bir sorunumuz yok.
Çok iyi. Peki
Çok şükür eksiklerimiz giderilmeye çalışılıyor. Ellerinden geleni yapıyor insanlar. Ee, daha ne diyelim yani.
çok sağ olun. Ee, kaç kişi geldiniz buraya?
Ee, ben kendi ailem beş ee, ve eşimin e, kardeşi beş olmak e, şartıyla burada on kişi buradayız.
Toplam on kişi. Hepiniz şey yapmıyorum, hiç insanların böyle şey görüntü istemiyorum.
Diğer
Ha, Hakan boş. Bu arada sizin orada şu anda kaç kişi kalıyor toplam?